Bu ismin bereketinden faydalanmamızı istiyorlar. Peki bu esmanın, bu yakarışın bize maliyeti nedir? Sadece samimiyettir. Peki karşılığı nedir? İşsiz olana iş, aşı olmayana aş, eşi olmayana eş, sağlığı olmayana sağlık, afiyeti olmayana afiyet, rızkı dar olana bolluk, sevgisi az olana merhamet olarak geri dönmektedir. Ya Tevvab olan Rabbimiz bizlere sayısız ikramlar ile tecelli eder. Dostlar, bu esma ile tövbe ruhsal ve fiziksel bir şifanın anahtarıdır. Peki Ya Tevvab ismini özellikle kimler okumalı diye bir çalışma yaptık. İşte en çok bu esmaya ihtiyaç duyanlar. Benim gibi günahlardan kurtulmak isteyenler, geçmişte büyük küçük hatalar yapmış, pişman olup temizlenmek isteyen, Allah beni affeder mi diye endişelenenler Ya Tevvab ismine sımsıkı sarılmalı. Ailevi sorunlar yaşayanlar, özellikle günümüzde ailevi sorunlar yaşayanlar, boşanmalar o kadar arttı ki gerçekten birçok yuvada travma olayları yaşanıyor. Evladıyla anlaşamayan, söz geçiremeyen ebeveynler, eşiyle sürekli tartışan veya aldatılanlar, aile içinde huzursuzluk, iletişimsizlik yaşayanlar, maddi manevi sıkıntı çekenler, işinde iflas, borç ve başarısızlık yaşayanlar, sürekli dolandırılan, emeği sömürülenler, hiçbir şey yolunda gitmiyor diyenler, elimi neye atsam kuruyor diyenler, ruhsal ve fiziksel hastalıkları olanlar, mesela depresyon, anksiyete, takıntı gibi psikolojik rahatsızlıkları olanlar, doktorların çaresiz dediği kronik hastalıklara sahip olanlar, çocuğu olmayan veya sürekli düşük yapan hanım ablalar, kalbi kırık ve terk edilmişler, sevdiği tarafından aldatılmış, terk edilmiş, sevdiği tarafından dolandırılmış, güven problemi yaşayan, insanlara küsmüş olanlar, kimse beni sevmiyor diye düşünenler, kötü alışkanlıklarından kurtulmak isteyenler, kumar, içki, uyuşturucu gibi bağımlılıklar olanlar, pornografi gibi, yalan gibi, gıybet gibi nefsani tuzaklara düşenler, kendimi kontrol edemiyorum diyenler, kaderinin değişmesini isteyenler, hep aynı olayların tekrarlandığını düşünen, o